Bak ben de on tane aldım, sen de on tane aldın. Şimdi benim onludan sen bir kasa söyle, bunun içinden çıkan senin olsun. Senin onludan ben bir tane söyleyeyim, onun içinden çıkan da benim olsun. Nasıl?
Tamam.
Tamam, buradan bir buradan bir şey söyle.
Beş. Beşinci kasa benim.
bir, iki, üç, dört, beş.
Meydan okuyan çıkartması varmış.
Aynen, çıkartma imza değilmiş, takım
Dördü açtım. Dördü açtım. Bu dört. Bu dört, dört bu beş değil, bu beş değil. Bunu vermem, bu dört. Bu dört.
Beş ver bunu. Bu benim.
Hayır, bu dört.
Bu benim. Adam ol, sözünü tut, sikerim götünü ha.
Allah belanı.
bin yedi yüz, bin yedi yüz.
Dostum bu dörttü, beşi açmadım ki, sen niye sinirlendin?
Yo yo yo.
Oğlum vallahi dört açtım.
Bana ne ya? Beni buna umutlandırdın sen. Aç beşinciyi aç ne?
Buradan beşinci mi yoksa bunları da sayarak mı beşinci?
Evet, hayır hayır onu sayma. Kutulardan beşinci.
Tamam, bir, iki, üç, dört, beş.
Kutulardan beşinci.
Kutulardan beşinciyi açamam çünkü bir, iki, üç, dört, beş. O buna O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bu mu?
Yedinciyi aç o zaman. Evet o.
He, öyle açarım. <laughs> Böyle açarım kanka.
Ananı. Aa kovboy vallahi bu benim ortağım. Ver artık, sikerim götünü, ver şunu artık.
Hak etti.
Dostum kutulardan yedinci dediğin için bu kutulardan bir, iki, üç, dört, dördüncü.
Orospu çocuğu, zengin ettim seni, ver şunu birini artık.